Önce şunu soralım. Yarışçılar neden diz açarlar? Motosiklette özellikle üst vücudum rahat olmalı. Motosiklet kullanmak demek aslında tekrar tekrar söylediğimiz gibi bir ağırlık ve kuvvet yönetmek demektir. Peki hem motosikletimi dik tutacağım hem de nasıl döneceğim? Tabii ki hang off yaparak, yani yarım toto tekniği yaparak. Güvenliği göz ardı edip hang off yaptığımızda yolda başımıza neler gelebileceğini konuşalım. En ince kasa kadar çok relax olmalı. Açık görüş beni ne yapıyor? on saniye ileriden, yirmi saniye ileriden görüş alabilmek beni ne yapıyor? Çok rahatlatıyor. Biz özellikle virajın içerisindeyken vücudumuzun ağırlık merkezi değişmemeli. Hangi pozisyonla girdiysek o pozisyonla devam etmeliyiz. Eğer ille de merak ediyorsak, ben bu tekniklerin hepsini motosikletim üzerinde denemek istiyorum diyorsak, güvenlikten ödün vermeden her bir tekniği ayrı ayrı deneyerek bizim vücudumuzun hangisine daha uygun olduğunu, zihnimizin hangisine daha uygun olduğunu görmeye çalışalım.